Adedi devir sıfır. Şehir sustu. Kenetlendi nokta nokta şehrinin asfalt beton çenesi. bin dokuz yüz nokta nokta senesi nokta nokta ayında. Cadde boş. Bir uçtan bir uca koş. Cadde boş, bomboş, cebim gibi. Kesildi akmıyor su. Ne bir motor uğultusu ne dönen bir tekerlek var. Rüzgâr sürüklüyor asfaltta mister Ford'un adını. Duvardan kopan renkli bir ilan kağıdını kaldırımda savuruyor. Üç adam. Üç adam duruyor. Birincinin kolunda kırık bir keman var. İkincinin başında silindir, sırtında frak. Üçüncü kıllı bir maymun gibi çıplak. Sokak. Sokakta ıslık çalarak enseni kaşıya kaşıya geç karşıdan karşıya. Yok ezilmek korkusu. Ne bir motor uğultusu ne dönen bir tekerlek var. Rüzgâr çatıyor gitgide kara kaşlarını, kesmiş düdük sesleri köşe başlarını. Üç adam, üç adam duruyor ve bir sarhoş türküsünü söyleyerek topuklarını yere vuruyor. Caddenin ortasında bağırıp durmayın. Topuklarınızı yere vurmayın nafile. Asfaltı getiremezsiniz dile. Nafile konuşmaz sesini kaybeden şehir, okşamazsa eğer onların ceplerinde kilitlenen elleri, bakır telleri. Üç adam, üç adam duruyor. Birincinin kolunda kırık bir keman var, ikincinin başında silindir, sırtında frak. Üçüncü kıllı bir maymun gibi çıplak. Üç adam kayboluyor karanlıkta sallanarak.